Sevgililer Günü yaklaştı, telaş da başladı. Ne hediye alacağına karar veremeyenler için bir canlı yayın var sırada. Şimdi sizi İstanbul Harbiye'deki Mücevher Fuarı'na götüreceğiz. Ama merak etmeyin, burada yüzde yetmişe varan indirimler var. Habertürk muhabiri İlknur Adalı da biz de, biz de oradaki seçenekleri aktaracak. İlknur.
Evet Serap Belet, Sevgililer Günü'ne çok az bir süre kaldı. Mağazalarda da hareketlilik başladı, indirimler başladı. Dün de Harbiye'de mücevher fuarı açıldı. Bu fuarda pırlanta, elmas, aklınıza gelen tüm takıları bulmanız mümkün. Üstelik fiyatlar da ucuz, yüzde yetmişe kadar indirim var. Şu an kameraman arkadaşım Adem Keleş'in görüntüleriyle izliyorsunuz. Birçok takı bulunuyor. Burada her bütçeye uygun diyebiliriz aslında buradaki takılar için. E, fiyatlar iki liradan başlıyor. Yanlış duymadınız, iki liradan başlayıp beş yüz bin dolara kadar yükseliyor buradaki takılar. E, yüzde yetmişlere varan indirimler mevcut demiştik. iki liraya, günde sadece iki liraya e, bir elmas takıma sahip olabilirsiniz burada. E, beş yüz bin dolarlık bir gerdanlık da var. Şurada hemen size de gösterelim. Şu tarafta beş yüz bin dolar yaklaşık fiyatı da. E, peki nasıl günde iki liraya burada elmas bir takıma sahip olabilirsiniz? Hemen soralım. Yanımızda Yakup Alpdoğan var. E, öncelikle kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Hoş geldiniz sizler de.
E, günde iki lira dediniz değil mi? Yanlış duymadık biz.
Doğrudur, doğrudur. Biz üretici e, firmalar olarak e, bu organizasyona e, özel fiyatlarımızı oldukça aşağı indirdik. E, birbirinden kıymetli taşlar, işte sizler de evet elmas, e, pırlanta, yakut, zümrüt, safirli taşları günde iki liraya nihai tüketiciye ulaştırabiliyoruz.
Elmas bunlar.
Böylesine karlarımızı minimum seviyelerde tutup e, sevgiler gününe özel böyle uygun fiyatlarla ürünler tasarladık, ürünler hazırladık.
Peki mesela ben böyle bir takım almak istiyorum. Önce ne kadar fiyatını öğrenelim. Hepsi elmas sanırım.
Doğrudur. Ee, bu ürünümüz tabii günde iki lira değil de bu biraz daha ağır bir üründür ama bunlar da yine günde yedi sekiz lira ortalamayı bulan ürünlerdir. Mesela kolyelerimiz, küpelerimiz, yine üçlü setlerimiz e, yedi yüz elli yedi yüz lira, yedi yüz kırk lira civarında. Piyasa değeri normalde iki bin lira, iki bin beş yüz liralık ürünleri bu organizasyon için böyle minimum seviyelere indirmiş bulunmaktayız. Burada bizim e, niyetimiz, hedefimiz işte insanların e, bu tarz e, mücevherleri ulaşılmaz, erişilmez olma ihtimalini de ortadan kaldırmak istedik. Dolayısıyla fiyatları çok uygun yaptık.
Peki yoğunluk var mı? Sevgililer Günü de yaklaşıyor.
E, organizasyonun ikinci günü e, insanlar işte sizlerin de aracılığınızla duyuyor. E, tabii ki bir ilgi var, gelen gidenlerimiz var, müşterilerimiz var. E, ama e, cuma, cumartesi, pazar günü daha bir yoğunluğun olacağını e, tahmin ediyoruz. E, mutlaka Duydukça insanlar gelip alışveriş yapacaktır. Çünkü bu bir fırsattır. Bu fırsatı değerlendirmeleri gerekiyor.
Peki sizden net bir fiyat öğrenebilir miyiz?
Tabii ki.
Takı alacağız ortalama, e, böyle bir set alacağız mesela, ne kadar?
Şimdi böyle bir setin e, fiyatı, mağaza fiyatı e, aşağı yukarı yedi sekiz bin liradır. Biz fiyatları yarı yarıya indirmiş durumdayız. dört bin lira, üç bin beş yüz lira, sekiz bin liralık bir seti üç bin beş yüz dört bin lira civarında bizden alabilirsiniz.
Böyle bir seti üç bin liraya.
Doğrudur. Üç, aynen öyledir. Kesinlikle doğru, evet.
Peki çok teşekkür ederiz size.
Rica ediyorum.
E, isterseniz burada bir gerdanlığımız var, ona gidelim. Fiyatı beş yüz bin dolar demiştik bu gerdanlık için. Elmas var, yakut var.
Ee, zümrüt elmaslı bir üründür, e, takıdır. Bu oldukça özel bir e, gerdanlıktır. El işidir tamamıyla. Üzerine yaklaşık yüz yetmiş karat civarında zümrüt, yirmi karat civarında elmas bulunmaktadır. Bir hayli uzun zamanda üretilen bir üründür. Tamamıyla dediğim gibi el işidir. E, beş yüz binden bu organizasyon için üç yüz bine indirdiğimiz bir fiyata sahiptir. Alıcılarını bekliyor. Böyle özel bir takı, özel bir tasarımdır.
Peki fiyatını sorup e, almayanlar oluyordur elbette.
E, mutlaka tabii ki yine sizlerin aracılığınıza görüp sırf meraktan dolayı gelip görmek isteyen müşterilerimiz oluyor. Gelip bakıyorlar ama tabii fiyat biraz e, yüksek geliyor. E, dolayısıyla yani daha uygun ürünler bu sefer tercih ediliyor.
Peki çok teşekkür ederiz.
Rica ediyorum, ben teşekkür ederim.
Evet, mücevher fuarındaydık. Buradaki takıları gösterdik. Yaklaşık yüzde yetmişlik bir indirim var bu fuarda. yüz liraya tek taş alabilmeniz de mümkün. iki T L'ye de günlük iki liraya da elmas bir takım buradan almanız mümkün diyelim. on Şubat'a kadar açık olacak takı fuarı Harbiye'de diyelim ve sözü tekrar size bırakalım. Serap Belet.
Evet, İlknur Odalı konuğuna teşekkür ediyoruz biz de.